Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Magazin gündemiyle sizlerin karşınızdayım. Videomuzu sona kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Afra Saraçoğlu ve Alp Navruz Defacto'nun yeni reklam filminde partner oldu. İkili reklam filminde birlikte rol alacak. Marka Alp Navruz'dan önce teklifi Mert Ramazan Demir'e götürmüştü. Mert Ramazan Demir yerine Alp Navruz'la anlaşılması hakkında siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Yorumlarda yazın. Yalı Çapkını ile ilgili her şey ve yeni sezon fragmanını Dizi Haberleri kanalında yayınlanacaktır. İlk izleyen olmak için takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı ve sorularınızı yorum kısmında yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla okuyup yanıtlamaya çalışacağım. Şimdilik benden bu kadar. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle bizi takipte kalmayı sakın unutmayın.
Dizi Haberleri.